Bu videomuzda omega 3'ün faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Çoklu doymamış yağ asiti olarak bilinen omega 3 yağ asitleri, vücudumuzda birçok enzimin ve hormonun salgılanmasını sağlayan bir yağ asitidir. Omega 3, vücut tarafından salgılanmayan veya üretilmeyen, dışarıdan hazır olarak alınan bir yağ asidi olduğu için birçok insan yeterli miktarda omega 3 alamaz. Bu durum, sağlığımızın bozulmasına ve metabolizmanın işlevini yerine getirememesine neden olur. Omega 3'ün özellikle kalp ve damar sağlığına etkisinin fazla olması, beyin hücrelerinin gelişimini sağlaması nedeniyle hayati öneme sahiptir. Kolesterole faydası. Omega 3, kolesterolü düşüren en etkili besin olarak bilinir. Kötü kolesterolün düşürülmesi için omega 3 kullanılmasını doktorlar tavsiye etmektedir. Ayrıca iyi kolesterolün yükselmesini de sağlayan omega 3, genel olarak balık yağlarında bulunur. Tansiyona faydası. Yüksek tansiyon hastalarının kullanması yönünde doktorların tavsiye verdiği omega 3, damar kasılmalarını engelleyerek kan basıncının değişmesini önler ve tansiyonun yükselip düşmesinin önüne geçer. Ayrıca yüksek tansiyon hastalarının tansiyonunu dengeleyen omega 3, dokosaheksaenok asitlerinin artmasına bağlı kalp krizi riskini en aza indirmektedir. Kalp damar sağlığına faydası. Kalp damar sağlığının en önemli koruyucusu olan omega 3, içinde barındırdığı etken maddeler olan dokosaheksaenok asit, kandaki yağ asitlerinin oranını düşürerek damar sertleşmesinin önüne geçer. Ayrıca sağlıklı damarlar ile beslenen kalbe sahip insanda, kalp hastalıkları ve kalp krizi riski minimum seviyededir. Romatizmal hastalıklara faydası. Omega 3, romatizmal hastalıkların iyileşmesine katkısı olduğu kadar, romatizmal ve eklem hastalıklarının oluşma riskini de en aza indirmektedir. Eklem sıvısı azalmasına bağlı olarak ortaya çıkan eklemsel iltihabın yok edilmesinde çok büyük katkısı olan omega 3, eklemsel ağrıların oluşmasını da önler. Osteoporoza faydası. Menopoz dönemi sonrasında oluşan hormonal düzensizliklerin önüne geçmek ve hormonal değişimlere bağlı olarak görülen kemiklerdeki protein oranının azalmasını önlemek için omega 3 tüketilmelidir. Ayrıca osteoporoz oluşumunu geciktirmek ve osteoporoz döneminde oluşan değişiklikleri önlemede etkisi fazla olan omega 3 mutlaka tüketilmelidir.
Dikkat eksikliği, yani hiperaktivite. Omega 3 ve omega 3 bakımından zengin olan balık yağının yeterli miktarda tüketilmesi, dikkat bozukluğu yaşayan çocukların davranış gelişimlerini ve zihinsel fonksiyonlarının gelişmesine yardımcı olur. Ayrıca Down sendromu olan çocukların omega 3 kullanması, öğrenme eksikliklerini ortadan kaldırıyor. Ağrılı adet dönemine faydası. Bayanlarda görülen şiddetli adet döneminde, bayanlar, günlük işlerini yapamayacak kadar ağrı çekerler. Bu dönemde tüketilecek balık yağı veya omega 3, şiddetli adet ağrılarının azalmasına katkı sağlar. Depresyona faydası. Omega 3, beyin hücrelerinin sağlığını korunduğu gibi, sağlıklı gelişimlerini de sağlar. Bu açıdan, kişinin depresif duygular beslemesini önleyerek, depresyon oluşmasını önler. Ayrıca depresyon hali olan hastaların, omega 3 tüketmesine bağlı olarak, depresyon süresinin kısalmasını da sağlar. Omega 3'ün zararları. Omega 3, faydaları olan bir besin olduğu kadar, fazla tüketimine bağlı olarak yan etkiler gösterebilir. Bu yan etkiler şu şekilde sıralanabilir. Karaciğer hastalıkları için kullanılan omega 3, fazla kullanıldığında karaciğerde kanama oluşturabilir. Bipolar bozukluk olan hastalarda omega 3 kullanımının hastalık şiddetini artırdığı görülmüştür. Fazla miktarda omega 3 tüketen bireylerde kan şekeri kontrolü sağlanamayabilir. Fazla miktarda tüketilen omega 3, kan basıncını artıracağı için tansiyonun yükselmesine ve baş dönmesine neden olabilir. Ayrıca kan basıncı değişkenliğine ve yüksek kan basıncına bağlı olarak damar yırtılmaları meydana gelebilir. Beyin hücrelerinin sağlıklı olmasını sağlayan omega 3 içerikli balık yağının fazla tüketilmesi, beyin hücrelerinin gelişimini yavaşlatabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.